Öğle vakti zuhur zamanı. Yaz mevsiminin ortasına hem gençlik hem ömrü dünyadaki hilkati insan devrine benzer ve işaret eder. Ve onlardaki tecelliyatı rahmeti ve füyuzatı nimeti hatırlatır. Zuhur zamanındaki yani öğle vaktinde ki o zaman gündüzün kemali ve zevale meyli, gündüz kemale ermiş, ulaşabileceği en yüksek noktaya, ışık verebileceği en güzel seviyeye gelmiş. Gündüzün kemali ve zevale meyli ve yevmi işlerin, bizim işlerimizin, meşgalelerimizin, meşguliyetlerimizin tazyikinden muvakkat bir istirahat zamanı. Ara veriyoruz işlerimize. Ne için? Yemek için, istirahat için, namaz için ara verdiğimiz günün kemal noktasının belirdiği öğle vaktimiz. Evet, fani dünyanın bekasız ve ağır işlerin verdiği gaflet ve sersemlikten ruhun teneffüse ihtiyaç vakti öğle vaktimiz. Ve inamatı ilahiyenin, Cenab-ı Hakk'ın vermiş olduğu nimetlerin apaçık ortaya çıktığı, göründüğü, çalışmanın neticesinin ortaya çıktığı, Cenab-ı Hakk'ın nimetlerinin ortaya çıktığı, tezahür ettiği bir an, öğle vakti. Ruhu beşer o tazikten kurtulup, o gafletten sıyrılıp, o manasız ve bekasız, kayyum-u baki olan, sürekli baki olan ve ayakta hayattar olan ve ayakta hayattar her şeyi tutan, kayyum-u baki olan, mün'imi nimet veren mün'im-i hakikinin dergahına gidip el bağlayarak yekûn nimetlerine, bütün nimetlerine şükür ve hamd edip ve istiane etme, ondan yardım dilenme, istiane etmek ve celal ve azametine karşı rükû ile aczini izhar etmek ve kemali bir zevaline, zeval bulmayan kemaline karşı ve cemali bir misaline, misilsiz güzelliğine karşı secde edip Cenab-ı Hakk'ın karşısında hayret ve muhabbet ve mahviyetini ilan etmek demek olan zuhur zamanı, öğle vakti namazını kılmak o arada, o teneffüste insan için ne kadar güzel, ne kadar hoş, ne kadar lazım ve münasip, uygun düşen, yapılması gereken, o zamanda, o vakitte en uygun, en münasip yapılması gereken fiil olduğunu anlamayan insan, insan değildir diyor üstadımız. Öğle vaktinde, öğle vakti bize neyi hatırlatıyor? Yaz mevsiminin ortasını, gençliğimizin kemal seviyesini, Ve ömrü dünyadaki hilkati insan, ömrü dünyadaki, dünyanın ömrü daha fazla, bu ömür içerisinde insanın da yer aldığı bir hilkati insan devri var. Öğle vaktimiz bize bunu da hatırlatıyor. Ve onlardaki sürekli olan, daimi olan tecelliyatı rahmeti Cenab-ı Hakk'ın ve sürekli nimetlendirmesi, yaşatarak, rızıklandırarak, ünsiyetiyle, huzuruyla sürekli olarak Cenab-ı Hakk'ın nimetlerini hatırlatıyor öğle vakti bize.